Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evde kalanlar ve yani çıkamıyoruz dışarı biliyorum. Evde sıkılanlar ve masa tenisi antrenmanları aksayanlar için çok güzel bir alet yaptık. Malzemeler: pipet, kırık veya kırık değil fark etmez ama kırık olduğunda bizim yaptığımız gibi bantla yapıştırsanız daha iyi olur. Bir masa tenisi topu ve eğer kırık olmayan deliyorsanız iki deliğini de aynı hizadan yapın masa tenisi topu. Ama böyle delikli olması lazım. Bant. Kablo bandı daha iyi tutacağını düşünüyorum. Ve normal koli bandı, normal bant, sele bant. Tel. Bükülebilen tel. Kalın yay. Bunu kalemlerden bulabilirsiniz. Aslında kalemlerdeki daha ince oluyor. İncelerle de olur ama kalın daha iyi tutuyor yani. Mesela bunun üstüne takacağımız için vurduğumuzda ince tel, ince yay ile daha yavaş gelir ama bunda hızlıca ileri gidip gelebiliyor. Lastik ip. Bu da masa tenisi filelerini masaya tutturmak için kullanılan bir demir alet. Fileyi bundan çıkarın. Az sonra anlatacağız yani. Kablo. İçinde böyle tel olan kablolar daha az bükülür.
İnşallah elin girmedi.
Ben daha gelmedim. Tamam.
Son olarak.
Artık başlayalım.
Adını unutmuştun değil mi? Başka bir şey var mı? Pipeti söyledik.
Ve son olarak da <laughs>
Adını da tanıttık ilk videodaki raketimizde. Süper raket. Dur içine sokma.
ve son olarak da masa tenis raketi. Bu raketin biz açılış videosunu çektik. yedi yıldızlı Voit Super G.
Fiyatına göre çok uygun alabilirsiniz.
Başladım.
Evet arkadaşlar, bunu yapmamızın sebebi pipet, pipetin şu kıvrılan kısmının bükülmemesi için sağlamlaştırmak. Sağlamlaştırmaktan kastım bu kablo, bu kablo bandını bunun etrafına saracağız. Bir tane alt tarafından bir defa daha, alt, öbür üst tarafından da bir defa. Ondan sonra daha iyi tutması için büyük bir tane de koli bandı kullanacağız. Küçük bir kısım, büyük bir kısım fark etmez. Evet arkadaşlar, bu oldu gördüğünüz gibi alt tarafında kablo bandı, üst tarafında da koli bandı var. Selebant. Evet arkadaşlar, şimdi pipetin iç tarafının böyle bükülmemesi için, sağlamlaştırmak için içine bu içinde tel olan kabloları bunun içine koyacağız. Ama ilk olarak söyleyeyim, bunun ucuna topu takacağımız için bunda böyle bir delik olması lazım. Tam net gözükmüyor. Siz yine anladınız. Bakın burada bir delik var. Arka tarafından çıkması lazım o deliğin. Onun içinden tel geçireceğiz çünkü. Şimdi bunları ilk olarak pipetin içinden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bu kablonun pipete girerken burası biraz ince geldiği için çıkıyor bazen. O yüzden ben de böyle bir kağıtla sıkıştıracağım.
Hı.
Evet arkadaşlar, biz kabloyu içine soktuk. Ama işte problem şu, bantladığımız kısımdan bir tam bunun boyutunda kablo geçmediği için biz bir kıs üst kısmını kısa, alt kısmını büyük yaptık. Evet, şimdi de masa tenisi file tutucusu. Yani masayı tutuyor genellikle. Masayı değil de fileyi tutuyor işte. Biz bunu şey yaptık. Hazır olarak yaptık çünkü şimdi önceden yaptığımız için size yaparken gösterdiğimizde takıp çıkartması çok zor oluyor. O yüzden size böyle gösterelim. Yayı şu içinde bir tane delik var. Oradan lastik ipi geçirerek yayı sıkıca bağladık. Öyle işte, burasını da masayı geçireceğiz. Ya da koltuk kenarı filan. Evet arkadaşlar. Topun deliklerinden teli geçireceğiz. Evet arkadaşlar. Telden geçirdik. Evet arkadaşlar, şimdi top Bu neydi lan? Ha, tel. Ha, bu neydi lan? Ha, tel tel. Şimdi içinde kablo olan, dışında bant olan bir su içilen ya da içecek işte neyse pipetle tel ve üstü bantlanmış select stop ve bunu birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, geçirdik. Teli deliklerden soktuk ve bu kabloda da bir tane delik vardı. Ondan da soktuk ve şuradaki parçayı penseyle sıktık. Böyle çok güzel oldu. Şimdi bunları birleştireceğiz. Evet arkadaşlar ve yaptık. Bakın böyle sallanıyor. Şundan dolayı. Az sonra bunu test videosuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi size göstereceğim. Bakın.
Bir antrenman aleti.
Evet arkadaşlar, bu bunu buradan geçirdik. Bunu buradan bağladık. Bunu da zaten biliyorsunuz. İşte top burada. Şimdi deniyoruz. Güzel olan şey sert vuruşlarda bir şey olmuyor pek. Şurasıyla da hızını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bunu çok üste çıkarırsanız, bunu alta çıkarırsanız bu yavaş böyle çok hızlı gelir size. Normal zaten. Ama eğer bunu çok fazla yukarı çıkarırsanız bu böyle olur yani. Çok komik bir görüntü. En mantıklısı siz bunu tam ortada tutun şöyle. Backhand de çok güzel. Bu alet beni evde hiç